Arkadaşlar merhabalar. Şimdi çiftlik evimize geldik. Çiftlik evimizin arkasında kar içeriye su almasın diye temizlik çalışmaları devam ediyor. Gördüğünüz gibi şöyle tahtaların hep dipleri nemlenmiş. Eğer biz bu karı buradan temizlemezsek aynı buradaki tahtamız gibi hepsi şişme yapacak. Baba kolay gelsin.
Sağ ol oğlum.
Temizlik çalışmaları nasıl gidiyor?
Vallahi iyidir. Kar kürmediydik bu zamana kadar. Yaşım 55. Böyle kar görmediğim şekilde kar kürmemiştim. Ama şimdi bunu da görmüş olduk ve huzurluyuk.
Bunu da görmüş olduk. Allah bereket versin inşallah. Hep zeytin ağaçları yoğun kar yağışından dolayı kırılmış.